Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıı, bir iftira, yani bana atılan bir iftirayı göstereceğim. Maalesef ben de çok üzüldüm. Ben bir kişiden ayıcık, ayıcık takası yaptım ve bu kişi de bana hırsız dedi. O zaman şimdi kayıtımıza geçelim. Bakın böyle bir kişi. Bana ayıcığını verdi ve sonra bana hırsız diye bir suçlama yaptı. Ondan kaçmaya çalışıyorum. Bakalım ne, ne olacak. Arkadaşlar bir de ben bu kişiye e, video oyunu dedim sana ben ona video oyunu dedim. O da dedi ki sana abone oldum dedi. Sonra hayranınım gibi şeyler dedi. Ben ona video oyunu dedim. Çok şaşırdım. Böyle böyle oldu. Ben de sonra e, sonra bana birden hırsız dedi. Yani ben hiç suçlandırıldığımı anlayamadım. Yani bildiğiniz üzere bana bir iftira attı ve ben bunu gördüğüm anda, anda çok, yani nasıl desem, o kadar çok korktum ki. Şu an, yani şu an bile çok şaşkınım. Yani o bana acını veriyor ve insanların içinde bana hırsız diyor. Bir de yüzünde de ağlama suratı vardı. O kadar üzüldüm ki bana bunu yaptığı için. Siz de böyle kişilere kanmayın. Yani sizin de pet ıı, takası yaptığında, size böyle iftira attığında petinizi vermeyin ona. Ve benden şey yine a, istedi o ayıcını. Bakın bugün kanalım için bir video çekiyoruz bile diyor. Yani insanlara, yani bana çok büyük bir şey, neydi adı? Çok büyük bir, nasıl desem ya. Yani çok büyük bir iftira attı yani. Bilmem. Hem bugün kanalım için bir tane video çekiyoruz diyor. Bir de bana iftira atıyor. Yani o değil. Yani şu an ben çekiyorum. Bilmem. Şimdi onu şey yapalım. Bu kişi benim şey yazacağım. Yani bana verdiği pe beti yazdım. Silelim. Peti yazalım. Bana he hediye yazalım.
Bana hediye verdiği peti çaldığımı iddia etti yazalım. İddia etti. Ediyor yazalım. Ediyorum oldu. Ediyor yazalım. Bir de nokta com. Ve arkadaşlar başarılı. Arkadaşlar kimse kendinize böyle yetişmeyin, abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.